Tamam.
Oldu hocam, tamam.
Oldu. Şimdi herkes tamam o zaman. Bakıyorum 1, 2, 3, Ebru burada, Murat burada, Emre burada, Onur, Necati Bey, Esra. Nera'ya ulaşamadınız galiba.
Gurbet yok galiba.
Ha, gurbet gecikeceğim demiş. Galiba 5-15 dakika. Burada 6,5 milim taşı çağırdım. Bu taş parmaktan bu kadar yukarıda durması gerekiyor. Daha sonra Head Builder burada doğru ama Head Builder'ı resmen taşı tanıtmışsın ve öylece sağ klik yapmışsın. Aslında o kadarcık değil. Orada biraz dikkat edersen hafif bir açı var burada. Bunu eksi yapacağım ama önce şu noktaların yerini ayarlayalım. Bu burada olacak. Bu tarafta burada olacak şöyle. Ortaladım. 3 tane taş olacak yani burada. Şöyle. Eksi 0.5 dedim. İçeriye gönderdim. Bitirdim. Outside ring rail alıyorsun. Start diyorsun. Alt tarafı 1.30 civarı. Yan tarafı 1.82. Üst tarafı şu bandın altına değecek kadar. Yani şuraya kadar gelmen lazım. Bunu bitirdikten sonra bu ikisini, içtekini ring rail'ı buraya böyle bir kol oluşturmuş oldum. Modelinin kolu böyle çünkü. Mirror'la karşıya alacağım. Bunları join yapıp cap planar'la kapatacağım. Bunun üstünden çizgi çıkarıp kollarına taş dizeceksin. Süzme taşı da elle de yapabilirsin. O çizgiye tutunarak da yapabilirsin. Klavyeden mouse'umun sol tuşuna basılı tutarak kürenin üzerinde mouse'u gezdiriyorum. Gördüğünüz üzere mouse küreyi şişirmeye başladı. Alta basılı tutup vuruş yaparsam, yani mouse'un sol tuşuyla vuruş yaparsam o da tam tersine çökertme işlemi yapacak. Şişirmek değil, çökertme yapacak. Bir küçük tecrübelerde bulunun. Bakalım şişirmeleri nasıl? İşte mouse hakimiyetiniz nasıl? Biraz daha farklı tabii Matrix'ten ama zamanla alışıyorsunuz. Zaten şeyin dışında şöyle yaptık. Birazcık taşıyor. Problem değil. Bunu yüzey yapıyorum. Ve şimdi Smart Flow diyeceğim. Smart Flow yapsın. Bunun üzerindekileri bunun üzerine aktaracak. Ekranın ortasına sola basılı tutarak çekiyorum mouse'umu. Dosya geldi. Hemen edit diyorsunuz. Eğer demezseniz arka arkaya yüzü kaçacak. Dosya buraya geldi. Alfa 58 aldım. Şöyle dokular yapacaktım ben belki buraya. Ha, doku yaparken tırnaklara çarpmaya başladı. Ne yapabilirim?
Paçayı küçültürüz.
Maske.
Güzel. Maske kelimesini duyduk. Şöyle maskelersiniz arkadaşlar burayı. Maskeden kaldırdığınızda hiçbir şey olmaz oraya. Harika.